Oh!
Really?
Yeah. Oh shit, the strap came off.
You have one in the chamber here. I'll get you ammo.
Okay. Merhabalar. Kusura bakmayın, evi şu an taşıma sürecinde olduğumuz için pek çekim yapabileceğim bir alan yok. Havada zaten inanılmaz rüzgarlı, buzlu, karlı olduğu için dışarı çıktığımızda pek konuşamıyorum. Sadece atışımı yapıp işime devam ediyorum. Fakat iki hafta önce bir video hazırlamıştım. A R on beş platformun temel sorunu diye bir video. Özellikle yani kutudan çıktığı haliyle bu silah etkileyen faktör namlu uzunluğu vesaire değil, bu. Bu özellikle M dört gibi, bu M dört değil fakat M dörde benzer bir platform olduğu için direct impingement bir S I G tüfek. M dört gibi e, direct impingement, hatta yani gerçi pek fark etmiyor. H K dört yüz on altı gibi tüfeklerinde e, onlar da gas piston sistemi kullanıyor. Fakat onları da etkileyen bir faktörden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu tüfeğin performansını etkileyen birçok faktör var. Şimdi namlu uzunluğundan başlayabiliriz. Çünkü örnek bu direct impingement sistemleri e, M K on sekiz gibi çok kısa namlu pek sevmez. E, mekanizmayı daha da kirletir. Normal on dört nokta beş inçlik namluya göre daha da çabuk kirletir. E, mekanizmayı biraz daha hızlı yıpratır. Özellikle bastırıcı veya susturucu, süpresör gibi bir şey takarsanız özellikle o faktörler de e, tüfeğin performansını etkileyebilir. Çünkü daha hızlı kirlenen bir tüfek e, daha düşük performans sergileyebilir. E tabi evet, e, namlu ucuna taktığınız aparatlar da tüfeğin performansını genel olarak etkileyebilir. E, silahın kendisi artık kalitesini diyebiliriz. E, kimin ürettiği, nasıl, e, ne malzemeyle üretildiğini, e, mühimmat, mühimmatın, e, fark, farklı tüfekler farklı mühimmatı pek sevmez. E, Belli bir kalite, belli bir ağırlık vesaire bu, e, bu faktörleri de düşünmek lazım. Fakat, e, bu tüfeğin Direct Impingement M dört gibi bir tüfeğin temel sorunu kutudan çıktığı andan itibaren bu bebe değil. Yani burada, burada bir sorun yok bence. Bakılması gereken temel sorun bu. Bu eski tip, e, orijinal, e, A R on beş M on altı modelleriyle beraber, e, üretilen eski tip, sanırım bunlar, bunlara şey diyorlar, U S G I şarjörleri. Bence temel sorunu bu. Ee, eskiden bilmiyorum hatırlayan var mıdır? Eskiden X M sekiz veya, e, G otuz altı gibi tüfeklere karşı veya, e, H K dört yüz on altı gibi tüfeklere karşı M dört ç-, sürekli çöllerde möllerde falan test ediliyordu. Ve herkes yerden yere vuruyordu. İşte, e, X M sekiz, H K dört yüz on altı işte şu kadarcık tutukluk yaptı da işte M dört bu kadar tutukluk yaptı vesaire falan derken M dört platformu veya genel olarak A R on beşin Direct Impingement platformlarını yerden yere vurmaya başladılar. Bence bu biraz daha şey siyasi bir karardı veya, e, başka markalar yeni ürettikleri veya aynı markalar yeni ürettikleri tüfekleri reklamını yapabilmek amacıyla M dört platformunu özellikle kötülemeyi çok seviyordular. Fakat temel sorun buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. E, hatırlarsanız bu şarjörlerin eski hali şöyle kısa yirmilik versiyonuydu. Vietnam döneminde oldukça meşhurdu. Bu şarjörlerin temel üretim amacı bir kere kullanılıp ondan sonra yere fırlatılıp bir daha kullanılmamak üzere. E, temel, e, bu şarjörlerin temel amacı buydu. E, maliyeti oldukça düşük, ka-, e, kalite açısından oldukça düşük bir şarjörden bahsediyoruz. E, bunun orijinal maliyeti bir dolardan azdı diye biliyorum bin dokuz yüz altmışlarda. Yani o zamanlar bir fişekten çok büyük, büyük bir fiyat farkı yoktu diye biliyorum. Ee, bir kere kullanılıp bir daha kullanılmamak adına üretildiğinden dolayı bu şarjörü her ne kadar iyileştirilirse de, de o, e, belli bir süreden sonra bu şarjör eninde sonunda yeterince kullanırsanız bayağı bir hata vermeye başlayacak. İki hafta önce bu videodan bahsederken hatta demiştim besleme sorunu yaşayabiliriz diye.
Çünkü bu şarjör zaten çok fazla dayanmaz. Biz iyileştirmediğimiz sürece, yaylarını falan değiştirmediğimiz sürece. Ha, yaylarını falan bile değiştirirsek yani dıştan bir deforme olmaya başladı bir kere yani. O yüzden belki besleme sorunları yaşayabiliriz.
Bu hafta sonu atışa gittik ve ne oldu? Bu şarjörle besleme sorunu yaşamaya başladık.
Şimdi bu şarjörü sökmeyeceğim. Fakat e, neden böyle olduğunu söylersem, kalite kontrolü yoktu bu şarjörler ilk üretildiğinde. Kalite kontrolü olmayınca, çünkü kalite kontrolü gerekleri yoktu. Bir kere kullanılıp bir daha kullanılmamak, yani hatırlamak lazım. Fakat askerler tekrar kullanmaya başlayınca herkes genel olarak tekrar kullanmaya başladı. Sanırım Türk Silahlı Kuvvetleri'nde eskiden kullanılan G üç piyade tüfeklerin şarjörleri de böyleydi. Hatta sanırım Türk Silahlı Kuvvetleri belli bir süreden sonra fark etmiş olabilir. Çünkü e, makine kimya, e, polimer, turuncu polimer şarjörlerden üretip H K otuz üç ve G üç platformlarına dağıtmaya başlamışlardı. Hatta o sırada ben silahlı kuvvetlerde bulunuyordum ve o polimer şarjörlerle birebir tecrübem vardı. Hatta hayatımda ilk defa polimer şarjörle bir tecrübem olmuştu. Birçok e, ülkenin silahlı kuvvetleri hala böyle tip şarjör kullanırken. Fakat e, çok büyük bir fark vardı gerçekten. E, tabii silahlı kuvvetleri personeliyseniz bu şarjörler biraz daha yavaş yıpranabilir. Çünkü o kadar da atış yapmıyorsunuz silahlı kuvvetlerde. Genellikle bu şarjörler dolu veya boş kalır. Ve evet, şarjörlerin dolu kalmasında herhangi bir sakınca yok. Şarjörleri yıpratan mesele sürekli doldurulup sürekli tüketilmesi. Yayların sürekli gerilip esnemesi. O yüzden bu, bu, bu yaylar gergin bir vaziyette beklemek için üretildi. Ondan dolayı bu şarjörleri doldurup on beş yıl, artık on beş yıl demeyeyim de hadi on yıl diyeyim. Bekletirseniz herhangi bir sorun olmaz. Çünkü şarjörü yıpratan mesele bu. E biz ne yapıyoruz? Ben standart bir askere göre veya bir polis memuruna göre çok daha fazla atış yapıyorum. E bu ne, ne anlama geliyor? Bu şarjör çok daha hızlı yıpranıyor. Deforme olmaya başlıyor. E yere düştükten sonra deforme kesinlikle oluyor. Ee, bir dezavantaj daha söyleyeyim. Ben bunu neden banladım? Çünkü buranın kış şartları diğer ülkelere göre çok daha berbat. Ee, malum kuzeydeyiz. Kuzey, Kuzey Kutbu'na bayağı bir yakınız. Ee, bilmiyorum. Eksi otuz derecede çelik, e, bu, bu çelik demeyeyim de işte. Her neyse, bu tip şarjörleri elinize alıp fişek basmak nasıl bir his? Aranızda bilen var mı bilmiyorum. Fakat inanılmaz kötü bir his. Benim için en azından. Ellerimi biraz zorluyor. Ellerimi biraz, hatta biraz ağrı bile geliyor ellerime. Bilmiyorum neden. Ve elim nemliyken yapışmasından korktuğum için böyle bir şarjör fikri aklıma geldi. E, şarjörü banlama fikri aklıma geldi. Böyle fişek basıyorum.
A R on beş, M dört gibi platformların temel sorunu bu arkadaşlar. Bir tutukluk, bir besleme sorunu, herhangi bir şeyiniz varsa ya, e, diyelim ki yüzde, hadi diyelim yüzde seksen bu şarjör, yüzde on da mühimmat, diğer yüzde on da işte belki tüfekten kaynaklanabilir. Ama o kadar da nadir. Tüfeğin kendisinin bir sorun yaşatması o kadar nadir diyebilirim. M dört platformunda temel olarak çok da büyük sorun yok arkadaşlar. Yani oldukça güvenilir bir silah. Oldukça pratik bir silah. Bence birçok silaha göre üstün. O, o kadar eski bir e, tasarım olmasına rağmen hala üstünlüğünü koruyan bir silah bence arkadaşlar. E, istediği kadar işte Scar'lar falan, Scar tutmadı örnek. Hala bunu kullanıyor herkes. M K on sekizini kullanıyor. Şunu T K dört yüz onu kullanıyor. Belki gaz pistonu değiştirdiler yeni A R platformları ama temelinde e, kullanma şekli değişmedi bu tüfeği. Hala bolt lock'umuz var. Hala şarjör değiştirme tuşu aynı yerde. Emniyeti aynı yerde. Bunu değiştirebiliyorsunuz ama bu bile hala pratik, tek taraflı olan kurma kolu. O yüzden bu e, tüfekte e, kronik bir sorun yok. Bu şarjörde kronik bir sorun var. Bilmiyorum, yivsiz, e, Türkiye'de A R tip yivsiz tüfekler var. Safir falan. Ben çok dikkat etmiyorum, kusura bakmayın. Fakat onların da böyle şarjörleri var galiba. Görmüşlüğüm var. Buna benzer bir şarjör. Aynı sorun yaşıyor mu onu çok merak ediyorum. Ee, Safir gibi yivsiz şarjörlü tüfek kullanan varsa lütfen bana haber versin. Böyle buna benzeyen şarjörlerde besleme sorunu yaşıyor musunuz? Ve polimer şarjör alma imkanınız var mı? Çünkü o temel sorunun çözümü böyle polimer şarjör arkadaşlar. Bu polimer şarjörü silah, silahla beraber kullanmaya başladığınız andan itibaren silahın sorunlarının yüzde doksanını gidermiş olursunuz. Tamam, hadi yüzde seksenini diyelim. Hani yüzde on mühimmat payını bırakalım. Bu Magpul şarjör. Ben bunu yirmi euroya aldım. Bu polimer şarjörü otuz euroya aldım. Bunda bir kere bile sorun yaşamadım. Ne oturtmakla alakalı ne herhangi bir şeyle alakalı. Zaten e, bunun besleme sorunu yaşattığı iki video, hatta yanlışlıkla ağır çekimde aldığımız iki video var. Onları koyarım birazdan. Onları koyarken eminim soranlar olacaktır. Çünkü daha önce bana soruldu. Neden tap rack yapılmadığını. Şimdicik tüfeğimizi hemen şöyle alalım. Şimdi ben o sorunu e, ortalama o gün dört kere yaşadım. Bu şarjör, bu, bu şarjörden e, iki tanesini tamamen kullandım. Hiçbir sorun yoktu.
Here we go.
And then there's this method. Should I get back a little?
That's good. You're in full screen now.
And then some people just uh, going through too much ammo.
No, you're good.
Just, yeah, I'm going through too much ammo. Bu şarjörü taktığım andan itibaren sorun yaşamaya başladım. İlk sorun yaşadığımda elbette arkadaşlar tap rack diye bir şey var. Besleme sorunu yaşadıysanız, örnek ağır çekimi gösteririm şimdi. İlk fişek attı. Attığından sonra zaten belli bir tutukluk vardı. Normalde tap rack, yani şarjörü alttan vurursunuz. Kurma kolunu tekrar çekersiniz. Hop, şarjör boş olduğu için tabi böyle yapacağız. Yani evet. Tap, rack, bang. Yani ne yapıyoruz? Şarjör doğru oturduğunu doğrulayıp silahı tekrar kuruyoruz. Ondan sonra tetiği çekiyoruz. Bakalım besleme sorunu ortadan çıktı mı diye. Ben bunu yaptım. Fakat besleme sorunu devam etti. Şarjörü çıkardım. Tabi kontrolünü yaptım. Bakın beslemiyor şarjör. Tekrar denedim. Taktım. Kurdum. Atmaya çalıştım. Gene atmadı. E, en sonunda böyle çıkarıp silahın boş olduğunu kontrol edip Silahı bir köşeye bıraktım. Şarjörü az bir şey kurcaladım. Fişek çıkardım, geri taktım vesaire derken şarjörü geri besledim ve bu sefer silah attı. Yani şarjör. Sorun bundan kaynaklanıyordu. Onu da videosunu koyarım. Normalde vazgeçmiştim bu şarjör videosunu yayınlamaya ama böyle vukuat yaşadıktan sonra hadi yapayım bari dedim. Ee, tap rack bununla pek o sorunu yaşamazsınız bence. Bu bebe direkt oturuyor. Bunda bazen belki gerekebilir ama bununla hiç doğru oturtmamak gibi bir sorun yaşamadım. Şimdi dediğim gibi bu yirmi euroydu, bu otuz euroydu. Değer mi? Kesinlikle değer. Çünkü ben bu şarjörle istediğim boku yerim. Yere de fırlatırım, arabayla üstünden de geçerim. Hiçbir sorun yaşamam. Ama ben bu şarjörü birkaç kere yere attıktan sonra maalesef şimdiden bu sorunu yaşamaya başladı. E tabi şu faktör var. Ben bu ben bu şarjörle normal bir askerin attığı fişeklerin belki onu, bir askerin hani beş yılda eğitimde attığı fişekleri ben altı ayda atıyorumdur belki. Ondan dolayı bu şarjör çok daha hızlı yıprandı. Onu da belirtmek lazım. Fakat ee, mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. İyi günler.